Merhaba arkadaşlar. Bugün Albion Online oynayacağım. Arkadaşlarım var, Halil ve Alper. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Şu an Avalon haritasındayız oyunda. Avcılık yapıyoruz. İz sürme aletimiz var. Yaratıkları, nadir avlar var. Onları avlıyoruz. Herkese iyi seyirler.
Ha, av iki kısımdan oluşuyor.
Bugün nasıl
Evet kuzenim sen de söyle.
av yapılır onu mu anlatacaksın Ömür abi?
Bugün av nasıl yapılır onu anlatacağım. Ben zaten ilk defa yapıyorum. Bu konuda pek tecrübem yok ama siz daha tecrübelisiniz. Hem soru cevap şeklinde gideriz. İyi olur diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün.
Ha adam beyler. Ha Ömür abi seninmiş bu ya. Dedim bak av aletin üzerinde adam almamış. Al onu istersen. Biraz ironik komik olmuş ama yapacak bir şey yok.
Evet, cesedimizle karşılaştık.
Avda şöyle bir şey var.
<laughs>
İki çeşit av var. Biri 1 ile 3 kişi arası yapılan av. Bir de 4 ile 8 arası yapılan av arkadaşlar. 4 ile 8 arası kesinlikle kazandırıyor.
Yanlış yoldan gidiyorum ben.
Güzel kazançlar bırakıyor. 1 ile 3 arası pek kazandırmıyor gibi gözüküyor açıkçası. Hani şey 4-8'e göre tabii ki daha az kazandırıyor. Ama bunda şunu düşünüyorum. Av aleti ve av aletinin altında bu arama statları var. O statlar yüze çekildiği takdirde bence saatlik kazancı güzel kazançlar bırakacağını düşünüyorum avında. Solo av tek başınıza yapmaya kalktığınızda bile. Ama tabii bu benim tahminim sadece. Hani böyle olduğunun garantisi yok. Sadece öyle olduğunu düşünüyorum.
Albion Online biraz Ultima Online'a benziyor arkadaşlar. Grafikler idare eder ama oyun kontenti çok iyi bir oyun. Yani yapabileceğiniz, arkadaşlarına beraber dungeon'a gireceğiniz, avcılık yapabileceğiniz bir oyun. Ha, panteri kestik. Şu an iz sürüyor.
Beyler ben kristal vesaire buldum. Onlara götürelim.
Evet, oraya gidelim. Av yaparken kristalle dönebiliriz.
N harfinin orada.
İz bulmadık.
Orada hem av da çok var.
Bir tane daha gidelim.
Ben yerlerini tespit etmiştim Ömür abi 5 dakika önce. Oralara gidelim.
Tamam, gidelim.
Hem yayında daha dolu içerik olur hem kristalin de kazancını görürler. Kristaller çok worth benim düşüncem. Yani 3 kişilik çok rahat kesilebiliyor. Hele ki yanınızda şifacı varsa 2 kişi de kesilir. Sadece biraz zaman alır.
Aha.
Hatta buradan gidelim daha az olsun. Avlon'da toplama yapıyorlar. Pamuk, odun, maden. Bunun için ne diyorsunuz?
Yani bu oyunda para kazandırmayan herhangi bir şey yok. Tüm sistemler para kazandırıyor çünkü yaşam PvP'ye bağlı, PvP yaşama bağlı. Birbiriyle bağlantılılar. Çünkü oyundaki tüm itemler oyuncular tarafından üretilen itemler. Birileri toplayarak, üreterek para kazanıyor. Birileri de işte bizim gibi böyle yaratık keserek, sandık açarak filan kazanıyor. Bu yaratıklardan düşen itemler veya sandıktan çıkanlar tamamıyla Black Market'e dediğimiz yere üreticilerin üretip götürüp sattıkları ekipmanlar. Biz de bunları burada sandıklardan random şekilde bize düşerek alıyoruz.
Balıkçılık da bu ara meta. Gerçekten çok iyi kazanıyor, kazandırıyor diyorlar.
Evet, ben de duydum da daha denemedim.
Gemiyi kazandırıyor.
Şurada yarasa var.
Kuzenim bir tane 7 var. Burada burada gel. Önce bu.
Yedi nerede?
Kristali keselim onun yanında gel. Benim av aletim düşük.
Tamam.
Bak tam burası.
Kristal var burada.
Bundan sonraki burası. Al sen bunu.
Ben mi alayım?
Biz alamıyoruz. Sadece Alpagus. Açsın yani. Sonra kristali keselim.
Oyun arkadaşlar biraz LoL gibi. LoL'ün MMORPG'si gibi.
Altınıza çıkanları dodge'layın gençler. Mümkün mertebe. Oo çok vurdu. Sen şifacı yapmamıştın değil mi?
Yok, yapmadım.
Topların önüne geçeceğiz. Aa, mob bile topu önleyebiliyor biliyor musunuz? Bunu ilk kez görüyorum bak.
Aa, güzelmiş.
Tabii.
Evet, ilk defa denk geldiği için olabilir.
Etraftaki mobları da temizleseydik. Neyse kestik. Benim yemek de bitmiş bu ara. Yemeği de yedim.
Kuzenim bana
Ölmeyin.
Vuracağım yeteneğim az kaldı gençler. Ölüm darbesi adını verdiğim darbem.
ve kill him.
72K. Toplam 230K.
80, 80K'da bana
40K.
Evet sendeyiz Alpagus. Götür bizi gittiğin yere.
olur. Hemen. Haritada zaten size de gözüküyor olması lazım şu an.
Gözüküyor evet.
Gözüküyor gözüküyor. Burada iki tane yarasa var.
Şuradan hızlıca gidelim. Hı hı. Buraya tekrar geri geliriz.
Bu bölge aynen geri geliriz.
Arkadaşlar 7. seviyenin üstü 8. seviye av var. Biz şu an en yüksek 7. seviyeyi bulabiliyoruz. Şimdi size 7. seviye para kazandıran avı göstereceğiz.
Bir de bir konuda da bahsetmek istiyorum.
Tamamen RNG bu arada.
Albion Online'ın iki tarz haritası var. Bir kırmızı haritaları var. Turuncu haritaları var. Yeşil haritaları var. Yeşil haritalarda genellikle öldüğünüzde itemleriniz falan gitmiyor. Ama diğer bahsettiğim haritalarda rakip sizi öldürdü. Üzerinizdeki, envanterinizdeki ve üzerinizdeki eşyaları alabiliyor. Sıfırdan şehre ışınlanıyorsunuz.
Buldum bu arada, buraya gelin.
O konuda biraz oyun da PvP yönünden de çok zengin.
Geliyorum.
Aksiyon oyunda bitmiyor. Yani sıkıldınız, zindana girdiniz, sıkıldınız, PvP attınız, sıkıldınız, balık tuttunuz, avcılık yaptınız.
Konseptleri güzel evet. Mesela adam tek başına yaratığı parçık pirçik ediyor ya. Gel de beğenme.
Bu arada yaptığım build gerçekten çok güzel hasar vuruyor.
Bu avcılıktaki yaratıklar belli bir hasar aldıktan sonra kaçabiliyor arkadaşlar böyle. Yeri değişiyor. Biz de tekrar onu avlıyoruz. İzini sürüyoruz.
Benim Q'sunun alanı gerçekten çok geniş. Üçüne birden vuruyor Q'lar.
Ne kadar hasar vurduğunu belli etmeyen bir çar. O yana bilinmezliği benim hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Oyunun bir de şöyle bir yanı var arkadaşlar.
Slowluyor da bir de o alanda.
Kullandığınız itemler ve kullandığınız silahlara göre skill ağacınız gelişiyor. Yani karakterlerin belli başlı işte skill'leri yok diğer oyunlar gibi. Taktığınız iteme göre, taktığınız zırha göre skill veriyorsunuz. Onu da size şöyle gösterebilirim. B'de böyle bunda ismi kader panosu ama bu isim biraz yanlış olmuş da. Skill ağacı olsa daha iyi olmuştu. Siz ne diyorsunuz bu konuda gençler?
Kanka yani aslında şey kaderini çizme yani hani yaşam tarafında mı çiziyorsun kaderini?
Kader panosu. Bence güzel. Evet.
PvP tarafında mı? Çünkü bütün hepsi bir arada orada.
Ya bir de kader kısmı çok iyi. Pano kısmı tamam değişebilirmiş. Kader bilmiyorum her şey konulabilir ama kader kısmı çok net.
Hı hı.
Hani harbiden kaderini belirliyorsun kısmı var ya o yanı çok hoş.
Kader ağacı falan olabilirdi mesela.
Aynen.
Oyunda mesela hançer, sopa, arbalet, ondan sonra büyücü asaları, druid, dönüşüm boyutları, yani kurt adama ya da baykuşa falan dönüşebiliyorsunuz.
Soy ağacı gibi değil mi? Kader ağacı.
Yaratıklara dönüşüp goleme falan dönüşebiliyorsunuz. Anka kuşu var.
Sen araştır.
Kumaş zırhlar var, ağır zırhlar var. Deri zırhlar var.
Yani oyun bayağı bir içeriği hoş. Bir de grafiği güzel olsa bir tık. O oynanış 10 üzerinden 10 ama 10 üzerinden 10 ama grafik 10 üzerinden 5'te kalıyor ya.
Bence önceden Ömür şunu söyleyebilirim ama net videolardansa oyunun içindeki oyun grafiği kesinlikle çok daha etkili. Hayır, tabii ki bunu tutup da işte Black Desert Online gibi oyunların grafikleriyle karşılaştırmıyorum. Ama neticede de bir oyun ve beklentimin üzerinde bu bence daha hamurumsu bir grafikti. Zırhlar, şeyler çok belirsiz, belirginsizdi ilk çıktığında. Ben öyle hatırlıyorum. Şu an mesela giydiğin zırhların kademeleri arttıkça üzerindeki ince detaylar falan çok daha güzel işlenmiş.
Ya o bu tarz oyun grafiklerini pastel diyorlar zaten hani oyun dünyasında. Pastel grafikler. Yani bir
Ama geliştirilmiş yani. Mesela bir LoL de çok kötüydü hatırlarsınız yıllar önce. Yani
dolama oyun
Evet.
şu an bugün geriye dön kimse LoL'ü o kalitede kalsaydı oynamazdı eminim ki.
motorunu falan
Oyun çoktan tarih olurdu. Yani görsel kalite geliştirilebilir.
dolama oyun motorunu falan değiştirdi. Görseli geliştirmek için oyun motorunu değiştirdi ama arkadaşlar bir de o var.
Şu an yani bugün ya biz bugün World of Warcraft'ın neden hala da birinci olduğunu görüyoruz ve biliyoruz.
Ama olsun sonuçta değiştirdi ve geliştirdi.
Çünkü oyun grafiğinden ziyade asıl sunduğu hikaye, içerik konseptlerinden dolayı. Bugün Albion da açıkçası konseptlerin tarafı çok zengin olduğu için keyif veren, sürükleyip oynatan bir oyun. Hani grafikleri
Yani World of Warcraft'ta da şöyle bir şey var mesela, hani ilk oyunun haritalarına gitseniz orada grafikler kötü ama son böyle paketler çıktıkça grafikler iyileşiyor zaten.
ya iyileşmiş kesinlikle, ben onları da inceliyorum, bakıyorum ama şimdi tutup da gene bir BDO değil, anladın mı? Hani biz burada şunu demek istiyoruz yani biz şu an bu oyunların oynanmasının en büyük sebebi oyuncuya sunmuş olduğu güzel çeşitli içerikler oyuncuyu çeken.
Katılıyorum.
Haritada mesela sandıklar var. Sandıkları da gidip kesebilirsiniz arkadaşlar.
Buldum bu arada, burada gelin beyler.
Sandıklar da ödül çıkıyor içerisinden. Şöyle gösterebilirim. İşte yeşil sandık, mavi sandık.
Arkada 7. seviye ürün kaldı. Hı hı. Abi onu başka bir videoda gösteririz istersen.
Bunları da kesebilirsiniz. Ya şimdi bahsedelim. Sonra onun videosunu da çekeriz.
Tamamdır. İlla merak eden olur.
Oyun bir de mobil de oynanabiliyor arkadaşlar.
Cross platform aynı zamanda aynen tabletten, telefondan filan da girip bilgisayarda oynayan arkadaşınızla birlikte oynayabiliyorsunuz.
Kuzenim takip et beni.
Takip ediyorum. O açtığım kırmızı alanda kuzenim hasarın %15 artıyor senin kuzenim.
Ben bir 3 avı tek başıma
O açtığım kırmızı alan var ya.
çok iyi.
8 saniye sürüyor bir de.
Ben 1-3 avı tek başıma yaptım. Yarım saat yemek süresi var ya.
Hı hı.
750K para bıraktı. Bence worth. Yani çok kötü.
Geçen gün bana da aynısı oldu. Geçen bana da aynısı denk geldi. 750K falan yarım saat içerisinde, hatta daha kısa 20 dakikada falan 750K kazandığım oldu. Ha, bu her zaman olacak değil tabii de. Ben sadece şuna inanıyorum. Bence av her şeyin yüzler dersek tabii tabii seviyeler düşük olmasına rağmen gayet iyi.
Ama seviyeler çok düşük ya. Bence worth yani.
Biraz daha RNG tutmuş ama bence seviyeleri fullledikten sonra hani solo av cidden iyi kazandırır.
Aratır mısın? Tam yolumun üzerindeki yerde olması lazım. 7. seviye taş ürünü golemi.
Burada mı?
Hı hı. Burada aratabilirsin. Tam önümde golem eminim de gene önden görelim.
Evet.
Evet, doğru. Diğer altın ürünleri falan hep sol üstte kaldı.
Şimdi aradığımız izde golem çıktı arkadaşlar. Goleme doğru gidiyoruz. Bu oyunlarda zaten golem olmazsa olmaz yani.
Ya, fantastik orta çağ diyorsan golem onlardan biri.
Bir fantastik golem var, ondan sonra işte ağaç adamlar var.
Yeşil sandık bizi çağırıyor. Yoksa ufaktan bir değinelim mi? Tabii sandık yerindeyse.
Yeşil ay, olur olur. Onları da şey yaparız. Ömür bu arada neydi? W yeteneğinin ikincisi açıldıysa ikinciye çek kanka.
Açıldı. Tamam.
Ya şimdi öyle o hasar vurmuyor ama adamları yere çok güzel sabitliyor.
Golem.
Şey keserdik hem de W.
Bize şu an hasar artışı lazım diye hasarı açtım. Hili değil hasarı seçtim bize.
Ben W o zaman
Canlarımız full
Hadi ya.
düzelteyim.
zaten.
Aslında Gürz'de oynuyorum ya. Mordekaisier'in gürzü var mı ki burada?
Onu da kastırırız da o şu an dediğim gibi bu build'in itemi değil.
Hadi girelim sandığa.
Girelim.
Hangisi dondurdu seni?
Ben kendimi dondurdum.
Dondurdu.
Hasar yememek için.
Adam var. Adam var.
Adam var. 1271 CS tekse içinden geçeriz. Bakayım, tek kişilik bu ilde benziyor bu ilde.
Ne yapalım, keselim mi?
Salalım, sandığı alalım.
Sal.
Görevimize odaklanalım madem.
Gel. Adam şimdi attan inmiyor, şey yapmıyor, çok yaklaşmıyor.
Zaman kaybettirir bize.
Ayakkabın zıplatma ayakkabısında olsun kanki.
Satmalı zaten.
Heh, tamam. Adam gelirse ayakkabıyla zıplat, sonra W ile yere bağla. Tam yerden çözüldüğü an E ile kafasına zıpla. Sersemlet, anladın mı? Bu şekilde combo çekersen adam elimizden kaçamaz. Biz o sırada attan düşürürüz onu.
Her türlü pisliği yapacak merak etme.
Sandık açıldı mı?
Yok, açılmadı.
Yok, açılmadı.
Tahmin ettim, o yüzden bunu kesmeye geldim.
Açıldı şu an, gelin.
Yapacaksın şimdi.
Bu da oyundaki küçük sandıklar arkadaşlar. Avalon'daki.
50K. Bence iyi.
14K. Yani 2 dakikamız aldı.
Adamlar geliyor.
Gidelim beyler.
Oyma kılıcı adam 1000 GS kötü.
Etraftan gidiyoruz.
Buldum kuzeni.
Buldun mu? Hemen. Adamlar gelirse de telaş etmeye gerek yok. Ata falan binmeye gerek yok. Atalım VS'mizi.
Olur arkadaşlar.
Golemin izi, kurt adam, yarasa vesaire bunlar hep RNG'ye göre geliyor. Bir anda direkt kendisini de atabilir peş peşe. Böyle bize iz de sürdürebilir. İz sürdürürse başına yaratık koyuyor. Onları kesip fame kasıyoruz. O yaratıklar olmasa bile izi sürüp illa yaratığı yakalıyoruz. Yani sonunda kesiyorsun, kazanıyorsun. Mesela yine iz çıkmış.
Evet.
Kuzenim gelip bunu açacak, bize yol gösterecek.
Hemen açıyorum. Bu iz sürmede yani bu izlerin çıkmasını seviye aldıkça iz sürme aletinin aramalar falan onları yüze çektiğimiz zaman hani tekte bulma şansımız bayağı bir artıyor arkadaşlar. Seviye kasmanın öyle bir avantajı daha var.
Tekte bulma. Yani kaçsa bile ikinci gittiği noktayı tekte buluyorsunuz filan.
Buldum golemi.
Oyunun bir de şöyle yanı var arkadaşlar.
Geliyorum.
Avrupa, Asya ve Amerika sunucusu var. Sunucular kalabalık. Sürekli oyuncu var. Hiçbir şey atmadı.
Mesela bir U yapalım.
Olur.
Şurada nadir var.
Burada para var.
Evet, hemen önümüzdekini alalım.
4 oyuncuya sahip olmak lazım diyor. Yanlış şeye gitmişsin Ömür.
Yukarıda bir daha avlar var kuzenim. Senin araman lazım. Seviyeler yüksek ya.
Okey.
Ben hani el alışkanlığı diye basıyorum. Bakma sen bana.
Şu an pingim 66, 68.
Burada bir sandık daha var. Mesela ping sorunu yaşamıyorsun. Benim de 66.
Dönelim sandığı.
Olur. Şunu keselim. Siz alın, ben keserim.
Bir sürü yok. Adam falan gelirse o zaman isim verdiğime dalın.
Gel Ömür abi, biz gidelim.
Hani ata falan binmeye çalışmayın.
Okey.
Okey.
Biliyorsun biz kapışmaya her zaman hazırız.
Kralında vs alayına KS. Hadi bakalım. Gel ya bu tarafta değil mi?
Yok yok burada.
Ha, sandığa gitmiyor muyduk?
Ha, sandığı mı?
Yok, ava gidiyoruz.
Şimdi oraya atar illa. O sıra keseriz. İze odaklandık ya herhalde.
Burada.
Kaçtı.
Evet, çok hızlı kaçtı. Çok hızlı da can aldık.
Şu an hasarımız gayet güzel.
Ve bir tank, bir kısmen DPS. Supportsun ya biraz daha. Destek karakteri. Bir de savaşçımız var.
Ağır tankım ben.
Demek okçu, baltalı falan alsak neler olacak? Bizi hep bu bölgeye atıyor. Bizim halbuki avlar hep N tarafında yani. Mesela 8.
Oradan alıyoruz, buralara kadar geliyoruz.
seviye. Bunu açamıyoruz.
Aynen. Yetseydi çok güzel olur.
Ama bunu açtığımız zaman da bu kuşun videosunu çek Ömür abi. En havalısı da kuş.
Ya o
Aynen, Anka kuşu.
Anka kuşu.
da çok skill atıyor ya.
Evet ama çok havalı. Yani boss dediğin öyle olur derler ya.
Parçaları da pahalı. O beylik savaşlarına falan çok kullanılıyor kuzenim. Anka kuşu.
Doğrudur.
Benim kurt adam hoşuma gitti ya.
Dönüşüm build'leri yapabiliriz hepimiz. Biri kurt adam, biri yarasa, biri golem ya da biri ağaç.
Hı. Olur, deneriz. Ve fantastik olsun diye deneriz. Ben okeyim.
Hem elimiz güçlü olur. Hem hasar hasardır yani sonuçta vuracağız. Sandığı deneyelim mi Ömür abi.
Olur. Atları gönderin.
Olur.
Ben sizin yanınıza ışınlanacağım. Gelme buraya. Sana odaklandı bak. Yemeği tazeliyorum.
Boss galiba. Boss'a da alalım bundan sonra.
Yok yok, şuraya.
Birine kitap attı.
O yerde slow var ya, ayakkabıya basınca direkt üstünden uçarak gidiyor kuzenim yerdeki slow'dan.
Hı hı, çok iyi.
Masumiyet yaşıyor.
Sandık da iyi ya.
Aynen biraz büyük.
Mavi sandık. 30K.
Toplam 112 B attı.
Hava devam.
Avı da açtıktan 20 dakika boyunca takip edebiliyorsunuz. 20 dakika süremiz var. Biz misal sandığı 3 dakika olmadan halletmişiz. Yani isterseniz 10 dakikada halledin. 10 dakika sonra gösterdiği konuma gitmeniz lazım.
Evet arkadaşlar.
Nasıl E yeteneğini yetiştirdim kuzenim? Hasar artı.
Bugünlük videoyu sonlandıralım.
Aa, ulan.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.